Hepinize Bil Bakalım kanalından sevgiler. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve paylaştığımız içerikleri beğenmeyi unutmayınız. Kast sistemi. Hindistan'da kadınlar kendi statüleri dışında bulunan erkeklerle evlenemezler. Yani zengin zenginle, fakir fakirle, soylular kendi aralarında veya düşük statülerde bulunan kimseler de kendi aralarında evlilik yapabilirler. Diğer kişisel haklar konularında da bu durum aynı şekildedir. Kast sisteminin ve statükocu anlayışın dayatması olan bu tutumun aksine davranmak, şiddetli baskılarla karşılaşmanıza hatta öldürülmenize bile yol açabilir. Aslında bize tuhaf gelen bu durumlar kendi toplumumuzda da sıkça rastladığımız gerçeklerdir. DRAHOMA GELENEĞİ. Hindistan'daki tuhaf olan adetlerden biri de bizde de eskiden var olan başlık parası geleneğinin tam aksine erkekler değil, gelinler evlenecekleri erkek için bir miktar para öder. Eğer bekarsanız bu durum hoşunuza gitmiş olabilir değerli dostlar. Ancak bu durumun arka planındaki sosyolojik gerçek hiç de hoş değildir. Zira erkek çocuk sahibi olmak cahiliye toplumlarda olduğu gibi Hindistan'da da bir ayrıcalık olarak görülmektedir. Bu bakış açısı erkek çocuğu evlendirirken hiçbir zahmeti üstlenmeyen, buna karşılık kız çocuğunu evlendirirken bütün zahmeti yüklenen bir toplum olarak karşımıza çıkmaktadır. İnek kutsaması. Öyle zannediyorum Hindistan kültürüne dair en çok bilinen konu bu ülkede ineklerin dokunulmazlık haklarının olduğudur. Hindulara göre inekler kutsal hayvanlardır. Öyle ki dışarıdan ineklere taptıklarına inanırız. Yaygın anlayışın aksine Hindistan'da ineğe tapılmaz ama inek kutsal kabul edilir. İşin gerçeği Krishna adını verdikleri tanrılarının ineğin vücudunda beden bulduğunu düşünmeleridir. Bu sebeple Hindistan kültüründe ineklere asla zarar verilmez ve inek eti yenmez. Eğer Hindistan turuna gitmiş ve Hindistan gezisi yapmışsanız sokaklarda bol bol inek görmeniz mümkündür. Ayrıca ineğin kuyruğundan tutan birilerini görürseniz anlayın ki o kişi yemin etmektedir. Bunun yanında onlar kutsal saydıkları ineğin idrarıyla temizleneceklerine inanıp ineğin dışkısını da alınlarına sürmektedirler. En merak edilen konulardan biri de yanlışlıkla bir ineğe zarar verildiğinde ya da öldürdüğünde ne olduğudur. O kişi 6-12 ay arasında yıkanmaz, temizlenmez, sakalını ve tırnaklarını kesmez. Sosyal ve iş hayatını devam ettiremez. Bu süre sona erdiğinde Hindistan'da yine kutsal kabul edilen bir ağacın altında büyük bir ziyafet vererek günahından arındığına inanılır.
Bindi geleneği. Alında belirgin bir nokta kullanımı daha çok Güney Asya'da özellikle Hindistan, Bangladeş, Nepal ve Sri Lanka'da popüler bir nişandır. Bu eski bir Hindu geleneğidir ve damla, küçük bir parça ve nokta anlamlarına gelen bindi olarak bilinir. Bindi kişinin gizemli üçüncü gözüyle ilgilidir. Hindu geleneğinde yer etmiş olmalarına rağmen bindiler zamanla dönüşüm geçirmiş ve bazı insanlar için popüler aksesuarlar ve moda deyimleri olmuştur. Geleneksel olarak alnın ortasında, kaşlara yakın kısımda kırmızı parlak bir nokta olarak uygulanır. Birçok kişi kırmızı bindi ile tanrılara kan kurban verme antik geleneğini ilişkilendirir. Aslına bakarsanız ülkemizde de hala bazı bölgelerde Kurban Bayramı'nda kesilen kurbanın kanından çocukların alınlarına sürülmektedir. Bu ve benzeri uygulamalar asıl itibariyle Asya kökenli dinlerin uzantısıdır. Ganj Nehri Ritüeli. Ganj Nehri, Hindistan'ın kuzey topraklarından ve Bangladeş'ten geçen 2700 kilometre uzunluğunda Bengal körfezine akan bir akarsudur. Ganj Nehri, Hinduizm inancına göre kutsaldır. Hindular, nehri tanrıça Ganga'nın vücut bulmuş hali olarak kabul ederler ve bu nedenle insanlar nehre taparlar. İnançlara göre belirli günlerde nehirde yıkanmak günahların affedilmesi ve tövbelerin kabul görmesini sağlar. Hinduizm'deki ölü yakma geleneği ile birlikte yaktıkları ölülerinin küllerini de bu nehre serperler. Hinduizm inancında ne olursa olsun Ganj Nehri'nin kirlenemeyeceği inancı vardır. Bu nedenle yıllarca kirlilik için önlem alınmamış, birçok kanalizasyon hattı ve fabrika atıkları nehre boşaltılmıştır. Nehre her gün tahminen 1 milyar litre lağım akmaktadır. Ayrıca Hindular hamileyken ölen bayanları ve çocukların cesetlerini de Ganj Nehri'ne atmaktadır. Ganj Nehri'nde çok sayıda cesedin kıyıya vurup kuşlar tarafından parçalanarak yendiğini görebilirsiniz. Hindu inançlarına göre nehrin suyu da kutsaldır ve insanlar için kurtuluş yoludur. İnanışa göre bu sudan bir yudum bile içmeden ölmek tamamlanmamış bir hayattır. Bununla birlikte ölüm döşeğinde bir hastaya son nefesinde nehrin suyundan içirmek cennete gitmesinin garantisidir. Bu nedenle birçok Hindu evinde ağzı kapalı kaplarda gerekli zamanlarda kullanmak için sular bulundurur. Nehrin çevresinde ganj suyu satan birçok satıcının olması da bundandır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve paylaştığımız içerikleri beğenmeyi unutmayınız.